Arkadaşlar bugün T C kasacağız. Evet, oyuna giriyoruz. Biraz geç gel geliyor.
Bu kısımda sorun yaşayacağız ama hiç sıkıntı yok.
Evet, girdik.
Oyuna başlıyoruz şimdi.
Bu kombini yeni yapmıştım.
Ama harika bir kombi.
Dur.
Chegou a hora, solta o som.
Dur. Bir de şöyle hareketlerimi göstereyim.
Chegou a hora, solta o som.
Bu var.
Chegou a hora, solta o som.
Bu var.
Chegou a hora, solta o som.
Bu var.
Chegou a hora, solta o som.
Bu var. Bir de bu var. Kombinleri sonra yap, size göstereceğim. Şimdilik şu, şunları şöyle göstereyim. Ben şu e, saçla başlıyorum. Hadi oyuna başlayalım. Ve şunu çekerek başlayalım.
Chegou a hora, solta o som.
Bu arada e, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Chegou a hora, solta o som.
Arkadaş olmak isterseniz idinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Başlayalım hadi.
Harika bir oyun olmasını istiyorum.
Chegou a hora, solta o som. Chegou a hora, solta o som.
Başarılar dilerim sana.
Tamam, hadi başlayalım. Bir gidebilse ha gidelim.
Hepsini yenmeni diliyorum.
Evet. Şu Mobizen'i bir çevireyim. Bu arada kayıt yaptığım şeyi merak ederseniz ismi Mobizen ya da ekran kaydedici yazarak da bulabilirsiniz.
Evet.
Başlıyoruz. Ben silah hilesi yapıyorum. Silah hilesini merak edenler yoruma, yoruma bırakacağım. Açıklama kısmına bırakacağım. Evet. Yanlışlıkla silah almadık. Yine de olsun. Zaten yumruklarım son seviye. Sorun olmayacağını, sorun yaşamayacağımı sanıyorum. Evet, başlıyoruz.
Ama isterseniz adam öldürerek silah da kazanabilirsiniz.
Evet, orada iki kişi var. Gördünüz mü? Bak. Bak gördüğünüz gibi yumrukla indirdim bile. Hemen silahını aldım. Ha, dur dur silahım yanlış silah. İşte burada. Bir dakika. Ben yine de şuna bir yumrukla dalmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yumruklarım çok sert. Vurduğumu indiriyorum. Silah benim leşimi çaldı ya. Şöyle bir havalı olmak niyetiyle hareketimizi yaptık. Nerede? Düşman görünmüyor.
İşte burada. Nereye kaçıyorsun lan? Takip edeyim. Kaçamaz benden. Hadi. Öldürdüm. Bu roundun birincisi tabii ki de benim. İlk roundu başarıyla geçmiş oluyoruz. Şimdi size ne, neyden bahsettiğimi göstereceğim. Gördüğünüz gibi benim skarım son seviye olarak gösteriliyor. Ama son seviye değil. Kıyafet ile silah hilesi kullanıyorum. İfade hilesi de buna geçerlidir. Bir ifadenizi mükemmel bir ifadeye çeviriyor. Başlıyorum. Özellikleri de veriyor. Mesela hasar falan özellikleri veriyor. Neredeler? Adam son anda öldürdü. Büyük savaşa girdik ya. Oo, arkadaşlarımız savaşa girdi. Uf ya, son anda kaçıyorlar. Çekilmeseler öldürdü. Ya indi, indirdiler beni. Birkaç aksaklık çıktı. Seni yakalayacağım lan. Bizim arkadaş da buraya sıkışmış. Evet, mükemmel oynadım. Evet, size bir şaka söyleyeceğim. Dünya döner, ay da köfte.
Çok klasik bir şaka.
Ne yapayım, tek bildiğim şaka.
<laughs>
Bir de gardiyanlarım süper oluyorlar. Ablama söyleyebilirsiniz. Gardiyan renkleri mükemmel oluyor.
Evet. Ben de Free Fire oynuyorum.
Evet.
Aa, çok iyiyim. Söylemesi ayıp.
Evet. Dur, arkadaşlarımızın sesini kapatalım. Biraz çok ses ediyorlar. Evet, Ronaldo aç. Evet, mükemmel. Mükemmel. Hadi bir tane kaldı. Bu da bu arada bu arkadaşımız da Kürtmüş. Mükemmel. Kürtleri severim. Hadi hadi.
İyi gidiyorsun hadi.
Salak ya.
Hı.
Yumruk öldürebilirdi. Canına bak.
Bir şey olmaz. Kazanabilirsin.
Şimdi bakalım.
Ve şimdi bir bir. Ama yine kazanabilirsin.
Evet. Şöyle. Mutluluk almacı.
Motivasyon için mi yapıyorsun?
Evet. En sevdiğimiz, en sevdiğim hareket de budur. Dur bir dakika. Bu. En sevdiğim hareket.
Benim de en sevdiğim hareket.
Sen de ne oldu lan? Adam mı? Ben tek şampiyon çekiyorum. Ben e, son seviye çekiyorum. Adam resmen rezil oldu.
Zavallı.
İfade. Ama bunlar için de çok şey harcadım ha.
Hı, evet.
Çok. Evet, uzaktan şöyle vurayım.
Son günlerde ben çantamı bulamıyorum Memo.
Neden?
Sen saklayamış olmayasın.
Yok yok. Bir tanesini indirdim. Uzaktan uzaktan.
Neyse oyundan çıkmıyorum.
Ondan
Sonra hesabını sorarım.
yok, bir tane indirdim indirdim indirdim. Kafamı kafamı da indirdim. Adam resmi çalıyorlar ya.
Bence hiç komik değilsin.
Ben aşağı doğru ineceğim.
İyi.
Dur bir dakika, bir dakika. Adam buradaymış. Resmi çalıyor. Dur dur. Şu yukarıda olabilir.
Zafer Borazanlarını öldüreyim mi?
Yok yok. Son bir tane kaldı. Onu da yeneyim. İşte adam görünmüyor. Adam buradaymış. Adam çatıya gitmiş.
Çok fena.
Ben ve şu kurt kaldı. Kurt gel gel.
<laughs> Sana yardım etmez bence. <laughs> Çok korkak.
Kurt kurta yardım eder.
Çok korkak ama.
Evet hadi hadi yere indim lan salak.
<laughs>
Salak yerdeyim. <laughs> Bak, bakın şimdi nasıl ölecek. Salak beni görmedi. Gördünüz mü? Canı hemen gitti bile.
Evet.
Bence ölecek.
Bence de.
Beni kurtar ya. Help me.
Seni kurtarmayacak.
Help me, help me. Help me.
Çok iyi saklanıyorsun. <laughs>
Help me.
Öldün.
Of ya. Hadi hadi hadi. Yaparım. Adam kör mü ya? Hadi hadi yenebilirsin.
Bence yenemeyecek.
Zaten canı yüz yirmi üç. Hayır kit bas. Evet kit evet mükemmel mükemmel. Mükemmel mükemmel. İyi gidiyor iyi gidiyor.
Evet. İyi.
Skon, Skon Bey. Allah galiba kazanacak. Kazanacak gibi görünüyor.
Umarım.
Ronaldo şu Ronaldo iyi bir taktik. Adamın gardiyanı benimkimin aynısı.
Var ya bu seni bin başka bu.
Oo mükemmel. İyi oynadı adam.
Hı. Evet. Arkadaşın seni.
M P kırkı da benimkimin aynı.
Hı.
Aslında bende, bende öyle görünüyor. Aslında hiçbir aynı değil.
Evet. Çok farklılar.
Bakın şimdi. Evet. Şimdi gardiyanımı da size göstereyim şöyle. Bak pomparım en güzelinden. En güzel pomparı bende.
Hı. Hı.